Gerçek bir İslam topluluğunun kurulacağından emin misiniz? Bizim vazifemiz bu uğurda çalışmaktır. Kul kendi görevini bilmeli, Allah'ın görevine karışmamalı. Zafer Allah'tandır. İslam toplumunun, İslam medeniyetinin kurulması Allah'ın takdiriyle olacak olan bir şeydir. Toplumun layık olmasıyla alakalıdır. üç beş kişinin layık olmasıyla olmaz. Toplumun büyük çoğunluğunun ister hale gelmesi lazım İslam medeniyetini. Biz kendi özümüze döneceğiz demeli toplum. Kendi özümüze dönmek istiyoruz. Biz İslam medeniyetini istiyoruz demeli. Böyle diyenler çoğaldıkça Allah onu verecektir. Yoksa üç kişinin istemesiyle Allah koca bir topluma İslam'ı nasip etmez. Toplum layık olmalı. Ama emin misiniz diyor soruda. Ben şundan eminim. Belki biz görmeyeceğiz. Fakat Peygamberimizin verdiği haberler var. Kıyamete yakın Müslümanların tekrardan güçleneceğini, kuvvetleneceğini ve yeniden yeryüzünde İslam'ın hakim olacağını, Hazreti İsa'nın geleceğini ve yeryüzünde İslam'ın her tarafta hakim olacağını hadisler söylüyor. Ve şimdiki gelişmeler de onu gösteriyor. Ümmet yeniden uyanışa geçti çok şükür. Her tarafta uyanış var. Peygamberimizin haber verdiği gerçekleşiyor. Biz görmeyebiliriz ama en azından baharın kokusu, kokusuna ulaştık. Belki baharı göremeyeceğiz ama Üstad Bediüzzaman mesela Risale'de der ki, kışın gel, acele etmişim, kışın gelmişim, baharı göremeyeceğim. Evet, bin dokuz yüz otuzlu yıllar, kırklı yıllar hakikaten de kıştı. Tam zifiri karanlıktı, geceydi, kıştı, soğuktu. Ama belki henüz bahar gelmediyse de en azından baharın kokusu geldi. Hiç olmasa bunu gördük. Ümitliyiz. Biz ümit içerisindeyiz. Batı şu anda korku içerisinde. Çünkü İslam alemi uyandı. Şimdi ne yapacaklarını kara kara düşünüyorlar. Büyük Orta Doğu projeleri hazırlıyorlar. Çeşitli yöntemler geliştiriyorlar. Fakat kalpler Allah'ın elindedir. Allah verdiğimiz bu kadar şehitleri, verdiğimiz bu kadar paraları, bu kadar gayretleri Allah kabul etti ve günahlarımızın Günahlarımıza kefaret olarak bu yaptıklarımızı kabul etti ve ümmetin uyanışını takdir etti. Bu Allah'ın takdiridir. Kalpler Allah'ın elindedir. Hiç kimse kalplere müdahale edemez çünkü kalpler Allah'a aittir.